Bir başka dinleyicimizin şöyle bir sorusu var. Umre'ye gidecek olanlar konuşuyordu diyor. Mescid-i Nebevi'de en az 40 vakit namaz kılmalıyız diye. Bunun bir hükmü var mı? Yok. Nedim? Emir değil öyle bir şey yok. Emir yok. Yine Umre'yle ilgili genç kadınlarımız diyor Umre'ye gidince diyor adet geciktirici ilaçlar kullanıyorlar. Adet olacağı günde olmuyor diyor. Bunun dinen diyor bir sakıncası var mı diyor. Yani o gün gelince diyor bu hükmen adetli mi sayılır? Hayır caizdir ama doktorlar tavsiye etmiyor. Çünkü sağlık Allah, açısından. Allah, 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 tavsiye Çünkü Allah Teala bedeni ona göre yaratmış. Sen bedenin normal rutin işine mani oluyorsun. Yani tamam. tekerine taş koyuyorsun. E sonra da işte efendim ben de böyle bir sıkıntı oldu, şöyle bir sıkıntı oldu demeye başlıyorsun. E kusura bakma da kendimi bozdum. Yani düzgün çalışan makinayı bozdum. Hadise bundan ibaret. Bunu sormuştum ama şimdi umre değil de hacca gitmiş olan bir kadın hac anında tavaf edecek belli günlerde. O günlerde de adet olursa ne olacak? Bekleyecek. Adet bittikten sonra gidecek yapacak ona öyle izin verilmiş. Evet, o hac için ama. Evet hac için o. çünkü o. Evet.